Hazırsan veriyorum baba soruyu.
Ben Sting'i tanıyorsam ne soracağını biliyorum. Sorsun.
Insta DM'de konuştuğun en son 3 karşı cins. Ama bu iş hakkında değil.
Tamam.
Bu normal sohbet ettiğin veya hoşlandığın olaraktan. Artık orasını sen kendin belirleyeceksin. Eğer buna da cevap vermek istemezsen, bu soru normalde farklıydı. Siz Amsterdam'a gidemediniz malum. Ben ondan değiştirdim bu soruyu. Normalde soru şuydu: Amsterdam'da Red Light miydi oranın ismi?
Aha.
Red Light miydi? Oranın ortasında Sting Baba büyüksün diye bağıracaktım ve bunu çekip story atacaktın.
Evet biliyorum. Aynen bu soruyu biliyorum. Bu soruyu biliyorum hatta Sting bu yüzden sorduk.
Aynen.
Ben dedim ki tamam kanka ben zaten cevaplamam onu yaparım dedim.
Ben de şu şekilde değiştirdim.
Sen ne yaptın?
Ankara'da ıssız olmayan, insanların olduğu, böyle çok kalabalık olmayan bir yerde insana da rahatsızlık vermeden Sting Baba aynı şekilde Sting Baba büyüksün diye bağıracaksın ve bu anları kaydedip story atacaksın abi.
Bu arada bir şey diyeceğim. İnanmayabilirsiniz. Instagram'da benim hiç öyle konuştuğum biri yok.
Hiç sıfır. Açıkçası inandırıcı gelmedi.
Hep iş. Hep iş.
İnandırıcı gelmedi.
Allah.
Chat inandınız mı?
Harbi diyorum oğlum ben saldım o işleri ya.
Vardır abim, vardır. İlla ki vardır konuştuğun herhangi bir.
Saldım la harbi saldım la. Harbi saldım la.
Ama bu cevabı ben kabul edemem.
<laughs> Silmiyorum vallahi silmiyorum oğlum elim bile gitmiyor.
Bildi amına koyayım yazık.
Elim bile gitmiyor telefona.
Ben bu cevabı kabul etmiyorum. Ya bunu yapacaksın ya da göstereceksin. Var olduğuna inanıyorum çünkü. Yoksa da bir yerde Sting Baba büyüksün diye bağıracaksın.
Harbiden yok. Bak konuştuğum kızlar var ama hepsi böyle hani işte beri hibiskus tarifi.
<laughs>
Yok ne bileyim işte işte ne yapıyorsun ne ediyorsun. Hani hiç öyle flört konuştuğum biri yok. Ya burada erkekler de var. Al mesela bugün adam mesela Göktuğ Furfain.
Biz erkek istemiyoruz. Biz erkek biz yine şey yapmaz abi, etkilemez onlar.
Ey haberin olsun yazmış mesela. Atıyorum bak gösteriyorum. Tuna Erol, Eray Çalışır İşçi, Ahmet Gezmiş, Rraene JPG, Kurtlar Vadisi, Ekip, Twitch West. O paylaşım yapınca geliyor bilgisi.
Tamam.
Ondan sonra bak mesela Tolga Mutaf'la konuştum. Bana Aykos'u sordu. Ona onu anlattım. Mesela Turan var. Turan'ı biliyorsunuz. Turan yazdı bugün onunla konuştum. Harbiden saldım o işleri.
Ama buna bir VP kontrol et. Biz bunları kabul etmiyoruz abicim. Bakıyorum. Bir dakika. WhatsApp'tan önemli bir bilgi gelmiş abicim.
Silmedim oğlum. Niye sil? Ben zaten DM'i açıp göstermem oğlum. Niye göstereyim amına koyayım?
Oğlum soruyu da sorun, soruyu. Soruyu da sorun da ona göre şey yapayım. Tek ceza yazmışlar.
Neyi yaparsam harbi respect. Tamam cezayı söylediler işte tamam. Ben Sting'in cezasını yaparım.
Tamam, direkt ceza yapıyorlar.
Sting baba diye bağıracağım mı bir yerde?
Ha, bu soruya cevap vermeyecek. Sen bu cezayı yapacakmışsın. Diyor ki kameraya bakıp hırslı bir surata bürünerek Hocam böyle sikebiliyor. Onu diyecekmişsin abi.
Tamam. Tamam yapıyorum.
Yapacağım mı?
Editçiler bunu paylaşırsanız hepinize telif atarım.
Tamam paylaşmasın. Kimse paylaşmasın burayı.
Bir kişi bile paylaşırsa telif atarım bunu. YouTube'da da bunu paylaştığı zaman keseceksin.
<coughs> Ben ama bak ben kesmeyi bilmiyorum.
Sadece buradakiler bilecek.
Tamam neyse bizimkiler yapar.
Paylaşana telif atarım. Kestiririz, kestiririz. Bu kısmı kesiyoruz.
Tamam.
Son soru kısmını. Tamam mı? Paylaşan direkt bak telif. Emir! Senin sayfan çok kalabalık, sen atma. Ya harbi telif verim ha. Tamam yaptım. Eşekler öbürü daha zordu amına koyayım.
<laughs>
Telifi vururum. Harbi telifi vururum.
Burayı çabuk klip alın indirin biriniz. Bizim ekip.
Telifi vururum bak, net söylüyorum.
Hayır bir dakika paylaşılmasın.
Bak kaydedin.
Ben de atarım telif.
Bak şeye okeyim. Kendi aranızda kaydedin, atıyorum yayınlarda açalım gülelim ama bunu YouTube'a atana telifi şak şak koyarım.
Aynen. Ben de atarım. Ben de atarım baba ekstradan. İki telif birden tak tak yersiniz. Dostum Twitter'da telif atılıyor muydu ya demiş.
Telif atılıyor tabi la. Oğlum Elon Musk'a benziyorum ben amcık, sen beni ne sanıyorsun?
Atılır. Davalanır baba. <laughs>
Twitter'a dava bile açılıyor saniyesinde.
O zaman abim bu ceza yaptın ama çok istekli yaptım bunu. Harbiden direkt yaparım diye kabul ettin.
Yaptım. Yaparım oğlum, öbüründen daha kolay bu.
Ama Stingy abimin cezası da atlanabilecek bir ceza değil abi.
Ay sikerim lan seni amına koyayım, öyle şey mi olur?
Atlanabilecek. Stingy abimi üzecek misin şimdi sen? Sen bu adamın iki şeyine de cevap vermedin.
Abicim değiştirmeseydin Sting'ini yapacaktım.
Ben değiştirmedim.
Değiştirdim, bunu yaptım.
Ama Stingy abim çok üzüldü şu an. Sana özürlen yazıyor. Yapması lazım Mert'in diyor.
Yapacak bir şey yok. Sting kardeşimle biz onu Amsterdam için konuştuk. Amsterdam'da da yemin ediyorum yapacaktım. Sting'e hatta dedim ki kanka ben zaten bunu cevaplamam. Ben otururum bunu Amsterdam'da şey yaparım dedim. Bağırırım amına. Amsterdam'daki adam bir daha ben dünyada görmem ki bir daha amına koyayım.
<laughs> Tamamdır. Mert abi tüm chat'i 3090 ver paylaşmaya. <laughs> Tamamdır abi.
Hallederiz.
Hallederiz onu da hallederiz. Başka da soru istiyorsan sorayım, yoksa da bırakalım. Nasıl istersen sana bağlı.
Yok artık şey yapayım bir.